İnnel hamdelellah nahmeduhu ve nestainuhu. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluhu la nebiyye ba'deh. Usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu Teâlâ fî kitâbihil kerîm. Eûzü billahi mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'lemû ennemâ emvâlukum ve evlâdukum fitneh ve ennallâhe indehu ecrun azîm. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resûlullâhi sallallahu aleyhi ve sellem. Ve inne li veledike aleyke hakka. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Aziz ve muhterem müminler, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Biliniz ki mallarınız ve çocuklarınız birer imtihan sebebidir ve büyük mükafat Allah katındadır. Okuduğum hadisi şeriflerinde sevgili Peygamberimiz, Efendimiz şöyle buyuruyorlar. Çocuğunun senin üzerinde hakkı vardır. Aziz müminler, çocuklarımız Cenab-ı Hakk'ın bizlere bahşettiği kıymetli birer emanettir. Onlar hayatımızın neşesi, yuvamızın bereketidir. Ailemizin umudu ve geleceğimizin teminatıdır. Onun içindir ki çocuklarımızı sağlıklı bir aile ortamında sevgi ve güzel ahlakla yetiştirmek evvela öncelikli vazifelerimizdendir.
Onları her türlü ihmal ve istismardan korumak, dini, ahlaki, hukuki ve insani sorumluluğumuzdur. Kıymetli müminler, maalesef çocuklarımızla ilgili vicdanlarımızı derinden yaralayan haberlerin öne çıktığı bir gündemin içerisinde bulunuyoruz. Ne acıdır ki yozlaşmanın, ahlakı ve hukuku kaybetmenin, vicdansızlığın bedelini en fazla çocuklar ödüyor. Bir yanda yaşanan savaşların ve trajedilerin, mülteci kamplarının ve yoksulluğun, diğer yanda ihmal, istismar ve insanlık dışı davranışların en büyük mağduru çocuklar oluyor. Bu mağduriyetlerden biri de küçük yaşta evlilikler, çocuk evlilikleri, çocuk gelinler gibi ifadelerle gündeme gelen aşırılıklardır. Değerli kardeşlerim, kız çocuklarını aile kurma sorumluluğuna sahip olmadan evliliğe zorlamak ve bunu İslam dininden hareketle meşrulaştırmaya çalışmak büyük bir günah, ağır bir vebaldir. Bu yanlış tutum ve söylemin İslam'ın evlilik anlayışıyla hiçbir ilgisi yoktur. Çocukların emeğinin, bedeninin, geleceğinin istismar edilmesi, insanlığın iflas ettiğinin bir göstergesidir. Nerede, nasıl, ne zaman olursa olsun ve kim tarafından yapılırsa yapılsın, çocukların ihmal ve istismarı akılla, vicdanla ve ahlakla bağdaşmayan insanlık dışı bir eylemdir. Çocukları mağdur eden, onların geleceklerini karartan hiçbir söz ve davranışın mazereti ve meşruiyeti olamaz. Bir çocuğun hayatını karartmak, insanlığa ve vicdana karşı işlenebilecek en büyük cürümdür. Hem Yüce Allah hem de insanlık önünde hesabı verilemeyecek ağır bir suç, ağır bir vebaldir.
Değerli müminler, çocukların küçük yaşta evlendirilmesi ve çocuk istismarı vakalarının yüce dinimiz İslam ile anılması ve Müslüman kimliğinin zedelendiği bir sürece dönüştürülmesi asla kabul edilemez. İslam'a göre kadın ve erkek hem duygusal ve fiziksel hem de ruhsal ve zihinsel olgunluğa erişmeden aile kurmanın anlam ve sorumluluğunu idrak edecek rüşt yaşına gelmeden evlendirilemez. Zira evlilik için sadece ergen olmak da yeterli değildir. Ergenlik biyolojik bir süreçtir. Evlilik ise reşit olmayı gerektirir. Nitekim ülkemizde evlilik yaşının asgari sınırı 18 olarak kanunlarla benimsenmiştir, belirtilmiştir. Başta anne babalar olmak üzere herkesin evlilik yaşı ile ilgili sınırlara riayet etmesi hem dini bakımdan gerekli bir davranış hem de ailede kalıcı huzur ve mutluluğun sağlanmasının en temel şartıdır. Aziz müminler, Allah'ın emaneti olan yavrularımız vicdan ve merhamet konusunda insanın ve toplumun en hassas terazileridir. O halde yarınlarımızın ümidi ve teminatı olan çocuklarımıza karşı sorumluluklarımızın idrakinde olalım. Onların eğitimlerine, psikolojik, sosyolojik, kültürel gelişmelerine, dini ve ahlaki terbiyelerine özen gösterelim. Çocuklarımıza yönelik her türlü ihmal ve istismara karşı hem birlikte mücadele edelim. Çocuk istismarı gibi son derece hassas bir konuyu bilinçaltı mesajlarla İslam ve Müslümanlarla ilişkilendirmeye çalışanlara karşı da uyanık olalım. Unutmayalım ki insanlık çocukların güven ve huzurunu temin etmedikçe asla iyiliğe erişemeyecektir. Hutbemi Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimizin bize öğrettiği şu dua ayetiyle bitirmek istiyorum. Rabbimiz buyuruyor ki, Estaizu billah, Rabbena heb Lena min ezvacina ve zurriyatina kurrate a'yun vec'alna lil muttakine imama. Ey Rabbimiz, eşlerimizi ve çocuklarımızı bize göz aydınlığı kıl ve bizi Allah'a karşı gelmekten sakınanlara önder eyle. Ve kâle aleyhissalatu vesselam: Ettâibu minezzembi kemen lâ zenbe leh. Estağfirullahel azîme ve etûbü ileyh ve es'elullâhe li ve lekumut tevfîk.